Yani şu anda Türk insanının radarında hani normalde beş tane araç var değil mi?
Hı hı.
Bir mevduat, iki döviz, üç borsa, dört konut, beş kıymetli metaller.
Altın. Hı.
Abi çok gümüş de oraya çok girdi.
Gümüş diyorsun sen. Tamam. Tamam.
Bu beş şeyden şu anda ben birden itibaren sıralama yapmış olsam Türk Türk insanının sıralamasını hala bir numaraya senin dediğin gibi bileşik faizden yüzde kırk iki mevduatı koyarım.
Ne sıralarsın?
İkiye abi altın gümüşü koyarım.
Altın gümüş.
Üçe konutu koyarım. Ha, bir de tabii söylemediğimiz S G M K D İ P S piyasası var ama üçe borsayı beşe koyarım abi.
Ya o profesyoneller için.
En kötüye koyarım.
Dörde döviz mi?
Dörde dövizi koyarım. Çünkü dövizde de bir hareketlenme başladı Barış. Dövizde de bir hareketlenme başladı. K K M'den çıkan paranın bir anda ama ha bak abi ben en nefret bu beş şey içinde hala en nefret edilenin borsa olduğunu düşünüyorum.
Yüzde on beşi dedi. on ikisi mi dedi hatta Merkez Bankası.
Bak.
En uzak durulanın.